Anlatamam size derdimi.
Önemli. Canınız sağ olsun.
Bir afaganlar bastılardır diye düşünüyorum. Eğer ki mümkünatı varsa ben esasında merak ettiğim sorulardan bir tanesini sormaya başlayabilir miyim?
Tabii ki.
Yani microblading adına öncelikle ben Meral Hanım'ı sizler tanıyorsunuz arkadaşlar ama ben kendi ön bir biyografi çalışması yaptım kendisi hakkında. Esas ben şu anda bildiğiniz sınava girmiş gibi hissediyorum. Şöyle söyleyeceğim, Meral Hanım'ın Trakya'da bir şubeleri olan çok ünlü bir iş hanımı kendisi. Öncelikle size saygılarımı sunuyorum. Çünkü bugün de incelediğim kadarıyla gerçekten çok büyük kitlelere ulaşıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ama o bölge sizin bölgeniz olduğunu bugün gerçekten imzanızı atmışsınız. Sizi tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim. Farkındaysanız devamlı ifade etmeye çalıştım ben kendi canlı yayınımda. Sizinle alakalı bazı bilgiler vermeye uğraştım. Fakat devamlı kilitleniyordu. Ama microblading eksiği olan, kendinde bazı şeyleri düzeltmek isteyen insanlar için yapılan bir işlem. Siz anlatır mısınız?
Tabii ki erkeklere de uygulanabilen bir işlem. Bu sadece bayanların uygulattığı bir işlem değil. Bugün sizinle de konuştuğumuz gibi microblading, yani kaşta sadece microblading istiyorum, doğallık olduğu için microblading istiyorum dediniz. Ben size bugün pudralamadan bahsettim. Hani işlemi bilmediğinizi söylediniz. Pudralamada doğal olur mu diye sordunuz. Evet, kesinlikle pudralama çok daha doğal. Yani benim tercihim her zaman müşterilerime de kendime de uyguladığım bir işlem. Kesinlikle pudralamayı öneriyorum. Çünkü microblading'in artıları eksileri var tabii ki. Microblading nedir? İşte kaşlarımızın arasında dökülmeler olduysa, işte çok büyük şekil değişikliği yapmak istemiyorsak, sadece işte eksiklerimizden dolayı güzel bir form kazandırmak istiyorsak microblading tercih edebiliriz. Ama kaşlarımız düşükse, kaşlarımıza yeni bir form kazandıracaksak, kaldıracaksak, eğer kaşlarımızı daha bir yukarı kaldırmak istiyorsak, şekil değişikliği istiyorsak, net kaşımız olsun istiyorsak kesinlikle pudralama. Pudralama dediğimizde biraz hani siyah mı olur, koyu mu olur, işte hiç hoşlanmadığım, bunu tekrar belirtmek istiyorum, hiç hoşlanmadığım bir espri. Recep İvedik gibi mi olurum diye düşünülüyor ve korkuluyor pudralamadan. Hayır. Pudralama yine microblading'de kullandığımız pigmentlerle kaşınıza en uygun renkle yapılan noktalamayla doldurulan bir işlemdir. Cildin epidermis katmanına yapılır. Kanama, ağrı, acı pudralamada da daha azdır microblading'e göre. Tabii ki ikisinin de artıları eksileri var. İşte kalıcılık açısından ikisi de aynı. Sadece birisi çiziklerle doldurulurken birisi daha noktalamayla dolduruluyor. Aralarındaki tek fark bu.
Anladım. Ama birçok renk yelpazesi var. Peki bu renkleri nasıl buluyorsunuz? Bu çok önemli bir şey. Çünkü ben bazı arkadaşlarımda görüyorum, bildiğiniz kiremit rengi kaş altında böyle çizgileri olan, hatta dövme usulü eski usullerde ama kiremit rengi. Yani nasıl anlatayım? Turuncunun biraz daha koyusu gibi.
Kızıllaşma diyoruz. Biz buna kızıllaşma diyoruz. Bu da kahve tonlarında yapılan kaş zaman içerisinde renk değiştirerek bakır, turuncu, hatta kırmızı renge dönüşebiliyor. Bu hangi boyalarda olur? Yağ bazlı boyalarda olur. Su bazlı boyalarda, organik boyalarda renk değişimi olmaz. Sadece boya yapılan işlem vücuttan zamanla açılarak, tonunda açılarak vücuttan atılır ve silinir.
Anladım. Peki bu
Yani bu işlemi yaptırırken aslında uzman ve kullanılan boya çok önemli.
değil mi? Çok çok doğru söylüyorsunuz. Yani merdiven altı dediğimiz birçok yerlerde bazı arkadaşlarımız gerçekten sağlığını hiçe sayarak kötü insanların kurbanı oluyor diyebilirim. Açıkçası çok üzülüyorum ben buna.
Kesinlikle. Ben her zaman söylüyorum, yapılan işlem fiyatına göre değil. Yani işte işlem atıyorum 300 liraya yapılıyor da kötü olup da 1000 liraya yapıldığı da iyi oluyor anlamına asla gelmiyor. Uzman kişinin yaptığı işlemleri görmek gerekiyor. Nasıl yaptığını, işte bilgisi çok önemli, tecrübesi çok önemli. Sizin de dediğiniz gibi merdiven altı, yani eğitimsiz, eğitimini almamış, işte eline makineyi alıp herkes yapabilir. Yani çok zor bir şey değil demeyeceğim, tabii ki zor bir şey ama eline makineyi alan herkes bunu deneyebilir. Tabii ki karşısındaki insanı kobay olarak <laughs> kullanabilir. Sonrasında tabii ki istenmeyen sonuçlar ortaya çıkabiliyor.
Kesinlikle, yani daha doğrusu artık ben kalem diyeceğim size.
Dip liner.
Evet, kalem çekmek bazen çok zor geliyor. Hatta birçok bayanda ben şunu duyuyorum. Tuğba sen nasıl kalem çekiyorsun? Eski usulüyle söyleyeceğim. Eyeliner. Ama ben o konuda çok yetenekliyim ve açıkçası kendimi düşünmüyorum ama bazen düşünmüyor da değilim. Bu konu hakkında biraz dipnotlar verir misiniz tekrardan?
Dip liner neden yaptırmalıyız? Evet, herkes sizin gibi yetenekli olamayabiliyor maalesef ki. Ve bayanlar çalıştığı için yani işe gitmeden en az bir saat önce kalkmaları gerekiyor makyajlarını yap. Dip liner'ı kesinlikle şiddetle öneriyorum. Benim en favori işlemlerimden birisidir. Çok zevk alarak da yaptığım ve bayanlara çok yakıştırdığım bir işlemdir. Eyeliner değil ama dip liner. Şimdi eyeliner mı, dip liner mı, baby liner mı? Hep Karıştırılan bir şeydir bu. Deep liner sadece kirpik köküne yapılan kuyruksuz, çok kalın olmayan bir işlem. Baby liner küçük kuyruğu olan ve ince çekilmiş işlem. Eyeliner inceden başlayıp kalına doğru giden ve kuyruklu olan işlem. Ben kesinlikle sadece yani dip line kesinlikle yani 3 şekilde yapılabiliyor.
Oo, çok farklıymış.
Dip liner'ı öneriyorum çünkü sonuçta kalıcı bir işlem. En az bir yıl kalıyor. Kalıcılığı var. Tabii cilde göre değişiyor ama en az bir yıl kalıcılığı var. Her gün kendinizi eyeliner'la görmek istemeyebilirsiniz. Dip liner kirpikleriniz, işte herkesin kirpikleri yoğun olmayabiliyor ama dip liner yaptırdığımızda kirpiklerimiz daha yoğun görünüyor. Bu yüzden dip liner tercih edin diyorum.
Anladım.
İşte ağır makyaj yapmak istediğinizde ya da düğün makyajı yapmak istediğinizde hafif bir kuyruk yaparak eyeliner'a çevirebilirsiniz dip liner'ı. Ama günlük hayatınızda eyeliner kullanmak, yani sıkılabilirsiniz bundan.
Peki bir şey daha sorabilir miyim? Evet, doğru söylüyorsunuz. Meral Hanım, ben peki şunu soracağım. İşlem yapılıyor. İşlem tabii ki göz büyüklüğüne göre, göz yapısına göre muhakkak ki ve hastanın da o ağrı eşiğinin durumuna göre süre uzayabilir veya kısalabilir. Fakat hastanın, hasta diyeceğim ben, arkadaş oraya gelen müşterilerimizin iyileşme süreci nasıl ilerliyor? Herhangi bir ilaç kullanmamız gerekecek mi? Ne yapmamız lazım?
Dip liner'da kullanılmasına gerek kalmıyor. Çünkü çok 2 saate yakın bir süren bir işlem. Dip liner'da herhangi bir, yani o anda işlem esnasında şişme olabilir, ödem, gözde ödem oluşabilir. Bu da 1-2 saat içinde yok olur. Onun dışında herhangi bir yani normal hayatınıza devam edebilirsiniz. Herhangi bir şey olmaz. Olmuyor genelde.
Anladım. Peki hani şöyle söyleyeyim size. Eyeliner biraz daha kalın olan, bir de dip liner dediğiniz.
Evet.
Böyle dip liner şu kenarlarda olacak galiba, şuralarda. Doğru.
Kuyruklu olan eyeliner. Kenarlara doğru uzatılan eyeliner.
Ses geldi mi size?
Evet.
Heh. Evet, şimdi sorun yaşıyoruz. Hadi bakalım. Heh. Ya aşırı yüklenme var. Evet, bazen anlayamıyorum şu anda. Yine böyle bir kesinti söz konusu.
Anladım. Keşfete düşüyoruz. O yüzden öyle bir sorunla karşılaşıyormuşuz. Tabii keşfet iyi bir şey. Peki dudak rengimiz. Dudaklar.
Dudak renklendirme. Dudak renklendirmede de en çok sorulan sorulardan birisi kırmızı mı olacak? Dudaklarım kıpkırmızı mı olacak? Kalıcı makyajda en çok korkulan siyah kaşlarım mı olacak, kıpkırmızı dudaklarım mı olacak? Hayır. Bu da yani genelde pigmentlerin hepsi kırmızı tonlarında. Açık kırmızıdan koyu kırmızıya kadar, bordoya kadar ama hepsi sonuç itibariyle kırmızı tonlarında. Çünkü pigment, yani dudağımız zaten kırmızı olduğu için pigment yüklüyoruz dudağımızın alt katmanına zerk edilerek iğne yardımıyla pigment yüklemesi yapıyoruz ve şöyle anlatayım, gençken dudağımız, yani çocukken dudağımız ne renkse o renge dönüyor. Yani herkese aynı pigment uygulandığında herkese farklı bir renk çıkabiliyor.
Ya.
Yani korkulduğu gibi öyle kıpkırmızı dudaklarla gezmiyoruz kesinlikle.
Peki.
Şu an mesela benim dudağımda da var.
<laughs>
Benim dudağımdaki bordoya yakın. Çünkü gerçekten benim gençliğimde dudaklarım bordoya yakın bir kırmızıydı. Tabii ki yaşlılıkla
Estağfurullah.
rengimiz açıldı. Ve ben çok uçuk çıkaran birisiyim. Her uçuktan sonra, yani uçuk çıkarmaya başladıktan sonra pigment kayıplarım başladı.
Hmm.
Pigment kayıplarımı da kalıcı makyajla yerine koydum ve şu an dudaklarıma ruj sürmeden normal hayatıma devam edebiliyorum ve çok çok memnunum.
Harika esasında bizlere gerçekten çok büyük kolaylık.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Rujum taştı mı? Kesinlikle öyle. Rujum taştı mı, rujum çıktı mı, rujumu tazeleyeyim derdi olmuyor. Her sabah yatağınızdan kalktığınızda böyle bakımlı kalkmış oluyorsunuz ve aynaya her baktığınızda zaten çok pozitif enerji yükleniyorsunuz. Kalıcı makyajı kesinlikle tavsiye ediyorum. Mesela bunu işte bayanlarda bunu etkileyen faktörlerden birisi de işte abdest geçer mi? Abdestim kabul olur mu? İşte kalıcı makyaj yapınca işte hani bu gibi şeyler. Yani bu dini konulara çok fazla girmek istemiyorum. Bu Allah'la aramızda olan bir şey. Siz kabul ediyorsanız, yani olmadığını düşünüyorsanız zaten olmuyordur ama ben her zaman şunu söylüyorum. Kına nasıl dinimizde varsa kalıcı makyaj da bence aynı şey. Çünkü derinin üzerinde kalmıyor. Derinin altına geçtiği için biz temizliğimizi yaparken derinin üzerine, yani kaşımızın üstünü yıkıyoruz. Ama bizim yaptığımız işlem derinin altında. Bu yüzden onunla pek alakası yok diye düşünüyorum. Gönül rahatlığıyla yaptırabilirler.
Ben de size katılıyorum. Ben size tamamen katılıyorum. Peki şu an bizi seyreden, dinleyen birçok arkadaş için Meral Özkan Güzellik Merkezlerinde neler